Herkese merhaba, mutlu haftalar sevgili izleyiciler. Evet, haftanın ilk işlem gününde yine birlikteyiz. Bugün gerçekten dop dolu bir yayın akışımız var. Çünkü veri yağmuruna tutulduk denilebilir. En fazla konuşulan küreselde dünyada dolar ve euro, farklı beklentiler var. Peki bunun bize içerideki kurlarımıza yansıması ne olur? Oraya bakacağız. Diğer taraftan milyonlarca çalışanın beklediği asgari ücret zam maratonu geçtiğimiz hafta başlamıştı biliyorsunuz. İlk toplantıda rakam bile telaffuz edilmemişti. Bakalım bugünkü toplantıdan bir şey çıkar mı, ne çıkar? En azından rakam konuşurlar mı? Ona bakacağız. Diğer taraftan TL mevduat faizi yükselmiş, bir baz puan artış var. Bu ne anlama geliyor? Diğer taraftan dediğim gibi bugün veri yağmuruna tutulduk. üfe açıklandı. Tarımda üfe açıklandı. Çok ciddi bir artış var ve merkezi yönetim bütçesi de açıklandı. O da 16,6 milyar lira açık vermiş. Hepsinin ne anlama geldiğini de öğreneceğiz bugün. Lafı fazla uzatmayayım ben, başlayalım o zaman. Merhaba Bayram Bey, hoş geldiniz. İyi haftalar.
Merhaba Ebru Hanım, hoş bulduk.
Evet, dolarla ilgili, dolar euro paritesiyle ilgili yorumlar var. Piyasada 1 dolar eşittir 1 euro tahmini var. Bloomberg analizine göre paylaşıyorum bunu. Bloomberg derken bu içerideki Bloomberg HT'den bahsetmiyorum. Döviz yatırımcıları Euro'da net kısa pozisyonların 2020'den bu yana en yüksek seviyede seyretmesiyle Euro dolar paritesinin yakın vadede bir seviyesini test edeceği görüşünde. Yani piyasada diyorlar ki 1 dolar eşittir 1 euro olacak diye bir tahminleri var. Diğer taraftan dolarla ilgili de bir tahmin var. Onu da söyleyeyim, hepsini beraber anlatırsınız bize. Önce zirve, sonra düşüş beklentisi var. Yani işte Morgan Stanley'den tutun JP Morgan'a kadar çok sayıda yatırım bankası küreselde önümüzdeki yıl doların önce yükselmesini, sonra da şimdiki seviyesinin daha da alta geleceğini söylüyorlar. Bu mümkün olur mu? Eğer böyle bir şey olursa bizim kurlarımızı nasıl etkiler?
Şimdi en güçlü olasılık Euro karşısında Amerikan doları yükseleceği ama bütün para birimleri karşısında değil. En güçlü olasılık bu. Neden? Avrupa Birliği ülkelerinde çok ciddi resesyon var. Bu resesyon artık dayanılamaz hale doğru gidiyor. Çünkü büyük kapanmalar, sanayi şirketlerinde büyük kapanmalar var. Bu nedenle <clears throat> Avrupa Birliği Merkez Bankası'nın faiz düşüşüne, daha fazla faiz düşüşüne gideceği yönünde açıklamalar var. Bugün Christine Lagarde, Avrupa Birliği Merkez Bankası Başkanı da aynı açıklamayı yaptı. Daha fazla faiz düşüşüne ihtiyacımız var dedi. Faiz bir fiyat, para biriminin fiyat anlamına gelir. Tek başına belirleyici değildir ama fiyat anlamına gelir. Yönünü tayin eder. İşte faizin düşüşü Euro'nun da düşüşüne sebep olacak. Bu da 1 dolara 1 euronun eşitlenme ihtimali güçlendiriyor. Evet, %70 üzerinde bir ihtimal var. Yüzde mutlak olacak demiyoruz ama olma ihtimali var. Bu da Amerika'nın faiz düşüşünü daha yavaş alacağı şeklinde beklentiler var. Neden? Amerika'da işsizlik azalmaya devam ediyor. Daha hızlı azalmaya devam ediyor. Tarım dışı istihdama baktığın zaman artıyor. Üretici fiyatlarındaki ciddi artışlar var. Tüketim eğilimindeki artışlar var. Bütün bunlara baktığın zaman doların biraz daha ağırdan alınacağı, Amerikan Federal Merkez Bankası'nın faiz düşüşünü daha ağırdan alacağı şeklinde bir kanıyı güçlendiriyor. Bütün bunlara baktığın zaman bütün bunlar neye tetikliyor? 1 doların 1 euroya eşitlenme ihtimali güçlendiriyor. Euro'nun dolar karşısında değer kaybetmesine ihtimali güçlendiriyor. Ama bir tek dünya ölçeğinde bir ekonomiye baktığınız zaman şimdi dünya ikiye yarılmış durumda. Bir BRICS ülkeleri var. Bir de Batı ülkeleri var.
Evet.
BRICS ülkeleri nasıl kalkındı? Başta Çin olmak üzere. Nasıl kalkındı? Batı'dan emek yoğun işlerin BRICS ülkelere, Çin başta olmak üzere BRICS'e üye olan ülkelere doğru kaymaya başladı. Son yapılan tahminlerde Amerika'nın üretkenliğinin %25'e ineceği, buna karşı Çin'in de %45'e çıkacağı, dünya üretimine ihtiyacını %45'ini karşılayacağı şeklinde bir ihtimali güçlendiriyor. Ve Çin'de falan enflasyon son derece düşük ama Batı ile beraber uzak doğudaki bazı ülkelerde de, Batı ile beraber hareket eden bazı ülkelerde, Japonya başta olmak üzere oralarda da ciddi ekonomik sıkıntıların 2025'te daha fazla baş göstereceği ihtimali güçlendiriyor. Dolayısıyla bütün bunlar sıcak çatışmaları da beraberinde getireceği için Amerikan doları her ne kadar euro karşısında değer kazansa da altının çok daha güçlenecek kanısı daha güçlü şu an bütün dünyada. Nomura Bank da bugün bir açıklama yapmış, bir raporu yayınlamış. O rapora baktığınız zaman da uzak doğu ekonomilerinde, batıya yakın uzak doğu ekonomilerinde çok ciddi 2025'te krizler yaşanacağını söylüyor. Çok ciddi çöküşler yaşanacağını söylüyor. Evet, eğer BRICS ülkeleri bu kadar güçlenmeye devam ederse Batı ile entegre olmuş, Amerika ile entegre olmuş ülkelerde ekonomik sıkıntıların daha büyük baş göstermesi kaçınılmaz gibi görünüyor maalesef. Bu da altını güçlendiriyor. 2025 yılında en fazla altının ön plana çıkacağı konuşuluyor şu an önümüzdeki notlarda baktığımız zaman. Türkiye'ye döndüğümüz zaman ne olur? Şimdi soru bu.
Merak ettiğimiz tarafı.
Türkiye'ye döndüğümüz zaman da altının güçlü kalma ihtimali son derece yüksek. Neden yüksek? Altına talep devam ediyor. Devam da edecek. Neden? Siyasi güvensizliklerden dolayı ve dünyadaki bu gelişmelerden dolayı altına da güvense Türkiye'de de altının yükselme ihtimali yüksek. Şu an Türkiye'de yastık altında ya da evde bekleten, ekonomiye sokulmayan altın miktarının yaklaşık 3000 ton olduğu konuşuluyor. Tahmini rakamda %100 ölçülmüş değil. Bu da 250 milyar dolar üzerinde bir rakam ediyor. Bir de buna dövizi eklerseniz, içeri ve dışarıda tutulan dövizi eklerseniz yaklaşık 600-650 milyar dolar bir para ekonomiye girmiyor. Niye girmiyor? Siyasilere güvenmedikleri için girmiyor. Yani bu yeni değil. Çok eskiden beri var. 80'lerin öncesinde de var. 80'lerin sonrasında bugün de var.
Yani tabii niye? Sebebi bu. Bakın size bir örnek vereceğim. İstanbul Ticaret Odası Cumartesi günü, Cuma veya cumartesi günü bir karar aldı. Dedi ki İstanbul'daki otopark fiyatlarını arttırdı.
Evet.
Peki soruyorum ben. Otopark fiyatlarının maliyeti ne? Yok. Bir tek asgari ücretle çalışan oradaki çocuklar var, değil mi? Niye %115'e kadar zam yaptın? Çünkü kamu kesiminin paraya ihtiyacı var. Niye? Çünkü kamu kesimi göz boyaması lazım vatandaşa. İyi de kimin parası yapıyorsun sen bunu? Vatandaşın parası. Nasıl böyle bir zam yaparsın ya? Enflasyonla mücadele ortamında niye bu zam yaparsın?
Evet.
Bu neye benziyor? Enflasyon hedefini ben diyor 21 koydum. Ben diyor bütün fiyatlarımı buna göre yaparım ama ben yeniden değerleme oranı 43.93, ben kamu kesiminin zamları buna göre yapacağım. Ya bu düpedüz halkın cebinden parayı almak, enflasyon. Bu başka bir şey değil. O zaman enflasyon düşeceğinden nasıl inanacağız?
İnan.
Yani isteyene bunu gayri safi yurt içi hasılanın matematiksel formülü var. Oraya yazalım. Tık tık altına koyalım. Bunu herkes görsün. Çok basit yani mantık. Ve şu an ithal fiyatlar sabit gittiği halde Türk lirası fiyatları yükseliyor.
Evet.
Niye? Bu da enflasyonun Türkiye'de içsel sebeplerden, yani kamu kesiminden kaynaklandığını gösteriyor. Talepten değil. Talepten kaynaklanmıyor. Çünkü ham madde fiyatları yükselmiyor.
Evet.
İspark'ın ham madde fiyatları yükselmedi. O zaman niye zam yaptın abi?
Evet. Peki.
Halkın gözünü boyamak için, yatırım yapmak için başka bir sebebi yok. Şu an şöyle, halk ilim ilim inlerken sen de biliyorsun bunu.
Evet, dediniz ya
Bu zamı niye yaptın? İnsanlar nereye park edecek arabasını?
Evet.
114 diyor, 120 lira şimdi bir otopark ya bir saatlik. Bir saatte 115 lira vereceksin. Arabanı park etmek için. Böyle bir saçmalık olabilir mi? Ne yapacak? Sırtına mı götürecek adam bir yere arabasını? Yani bir ekonomik mantığının olması lazım. İşte bütün bunlar sıkıntıyı büyütüyor. Ebru Hanım, bir sıkıntılı konu daha var. Şimdi düştü haberi. Ekim ayında imalat sanayi %0,1% daralmış. Binde 9 daralmış. İç ticaret hacmi %1,9 daralmış. Bu daralma ne demek biliyor musun? Merkez hükümete diyor ki artık sen KDV toplayamazsın, ÖTV de toplayamazsın, azalacak bu. Peki ÖTV KDV düştüğü zaman sen nereden toplayacaksın bu parayı, bütçeyi nereden büyüteceksin? Ya bütçe açığını büyüteceksin, müthiş bir borçlanmaya gideceksin, o daha da kötü. Ya da enflasyon yaratacaksın, enflasyon alacaksın. Başka yolu yok. O zaman niye daralttın ticareti?
Bu sorunun da cevabı yok.
Niye tasarrufa gitmiyorsun? Gitmiyor. Zaten sıkıntı bu. Gitmiyor. Tasarrufa gitmiyor. <laughs> Anlatabiliyor muyum?
Peki dediniz ya otoparka %115 zam geldi. Bir tek asgari ücretle orada çalışanlar da bekliyorlar ki bize ne kadar zam gelecek diye. İşte milyonların gözü kulağı bugün orada. Onlara da %25 deniliyordu. Bakalım ilk toplantıda telaffuz bile edilmedi. Bu toplantıdan ne çıkacak? Yani iş adamlarının da açıklamaları var bu yönde. Ne dersiniz, ne çıkacak? Yani diğer taraftan baktığımızda üfe açıklandı dedim, tarımda üfe açıklandı dedim. Sadece bir ayda 8,88 bir artıştan bahsediyoruz. Öbür taraftan yani yıllıkta asgari ücrete %25 zamdan bahsediyoruz. Gerçekten inanılır gibi değil.
Şimdi Ebru Hanım, tarımda üretici fiyatlarının bir ayda %8,8 artması gıdada müthiş bir pahalılığın habercisi.
Evet.
En az bu %10 ile 15 arasında gıda fiyatlarının artacağı anlamına geliyor önümüzdeki ay. %10 ile 15. Senin şu an bütçenin asgari ücretin tamamı gıdaya gittiğine göre bitti. Yani bitti. Sen şimdi üretici fiyatlarının %8,8 arttığı bir ortamda sen nasıl olur da asgari ücrete %25 zam yaparsın? 3 ayda zaten bu gitmiş olacak. Sonra ne yapacağız? Gerçekçi olmak lazım, gerçekçi. Akılcı olmak lazım. Sen kamu kesimi olarak harcamalarını bitirmeden Türkiye'deki enflasyon bitmez. O zaman vatandaş kalkıp ben sana %25 zam yaptım diyemez. Dersen batar. %50'si bile kurtarmıyor. Asgari ücretin bugün en az 45 bin lira olması lazım. Asgari ücret çalışan birisinin 15 bin lira ev kirası verip 30 bin lirayla da aylık gıda masrafını karşılıyor olması lazım. Karşılayabiliyor mu? Yok. Bitti. O zaman asgari ücret diye bir şey yok Türkiye'de. Yani bu genel ücret haline gelmiş maalesef. %54 galiba bildiğim kadarıyla çalışanların %54'ü asgari ücret çalışıyor. Yazık günah ya. Mesela Cumhurbaşkanı Yardımcısı Sayın Cevdet Yılmaz da 48 falan dedi galiba. Yani hafızam yanıltmıyorsa. Peki insanların %48'inin 17.002 lirayla geçineceğini nasıl düşünebiliyorsunuz? Mümkün değil ki. 20 bin lirayla nasıl geçinebileceğini düşünüyorsunuz? Yazık değil mi? Bu sorunun cevabını da onlar versinler. Yapacak bir şey yok maalesef. Ve buna İstanbul Ticaret Odası dünyanın en büyük ticaret odasıdır. En fazla üyesi olan ticaret odasıdır. Onun başkanı diyor ki, yani iktidara son derece yakın Şekip Bey, Şekip Avdagiç, rekabetçiliğimizi kaybediyoruz diyor. Döviz kurunun dış ticaret dengesini olumsuz etkiliyor. 2025'te döviz kurundaki yapılan hatalar daha net ortaya çıkacaktır. Birçok firma batacaktır diyor. Hadi bakalım şimdi nasıl yapacağız?
Anlatabiliyor muyum? Maalesef sıkıntı çok büyük. Yani iş önümüzdeki sene için 2005 daha da zor. Hani diyorduk ya gelen giden aratıyor diye. Evet, gelecek yıl 2024'ü aratacak görünüyor şu an. Maalesef.
Peki. O zaman bugünü böyle kapatıyoruz. Bakalım yarın önümüze neler çıkacak konuşmak adına. Onları konuşmak için biz yine burada olacağız. Yarın görüşmek dileğiyle diyorum herkese. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.